Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz son günlerde bölgemizde feci olaylar yaşanmakta. Cizre'de, Silopi'de, Diyarbakır'da bazı sivil toplum örgütlerine ses bombalı saldırılar oldu. Yağmalamalar oldu. En son 2 gün önce tekrar Diyarbakır'da 2 tane sivil toplum örgütüne ses bombası atıldı. Ve en son en önemlisi Batman'da malumunuz bir insanımız, bir gencimiz öldürüldü. Şu anda bize olaylar gösteriyor ki tekrar o dönemdeki aşamalara doğru gidiliyor. Biz sivil toplum örgütleri olarak, Kürdistan'ı parti ve gruplar olarak buna karşı sesimizi çıkarmak mecburiyetindeyiz. Eğer ki biz sesimizi çıkaramazsak, yarın bugün bu olaylar, bu öldürme olayları hepimizin başına gelebilir ve gelecektir de. Onun için hasreten biz siyasi partilerimizi sağduyulu olmaya çağırıyoruz. HÜDA PAR camiası diyor ki bu olaylarla hiçbir alakamız yok. Ama BDP camiası bütün basın açıklamalarında bu olayın faili olarak Hüdapar'ları gösteriyor. Buna rağmen biz diyoruz ki tekrar Kürtler öldürülmesin, gençlerimiz ölmesin. Bir gencin bir insanı öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir. Hadis-i şerif var. Yani bir kişi öldüren bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Gelin hep beraber biz bu konuda birlikte hareket edelim. Sivil toplum örgütlerimiz, partilerimiz, hasreten üçüncü kesim dediğimiz kişilerin acilen bu olayların üzerine gitmeleri lazım. Eğer bu olayların üzerine gitmezsek kan gövdeyi götürür. Malumunuz Kürdistan coğrafyasında son zamanlarda iyi şeyler oluyor. Barış görüşmeleri var. Ticaret iyi gidiyor. Gündem sakin. Bütün bunları göz önünde bulundurarak demek ki şu anda bu coğrafyada çözüm savaş değil, çözüm silah değil, çözüm barış ve diyalogtur. Bu münasebetle bizler diyoruz ki bu olaylar için komisyonlar oluşturmamız lazım. Başımıza gelmeden önce biz tavrımızı almak mecburiyetindeyiz. HÜDA PAR'da son zamanlarda gerçekten yoğun bir şekilde çalışmalar da başlatmış, hizmetlerini devam ettiriyor. Kürdistan'ın her yerinde bildiriler dağıtıyor, ilanlar dağıtıyor. Ve gerçekten eğer biz demokratsak, biz sivil bir yapıysak, yani bizim bu diğer yapılarımızın bunlara müsamaha etmesi lazım. Hüdapar'la bir araya gelip bu meseleyi çözmeniz lazım. Başka çare yok diyoruz.